DEM eş başkanından skandal ifadeler. Yine bir video var. Yine e, DEM Parti'den gerçekten skandal ifadelerle dolu bir videomuz var. E, buradan devam edeceğiz. E, eğer videomuz hazırsa sevgili yönetmenim de e, ekrana getirirse önce bir dinleyelim. Sonra hocamdan yorumunu alalım.
Kürdistan coğrafyası hakikattir Erdoğan. Orası teröristan değildir. Tecrit hakikattir Erdoğan.
Çok söylemler var. Sürekli dile getiriyor. Yani her hafta böyle üstüne koyarak da devam ediyor. Nedense böyle bunlar çok arttı. Ne diyorsun hocam?
Yani şimdi bu seçim e, sattığına yaklaştığımız an itibariyle bir sessizlik var bu söylemler karşısında. Bir yandan Mehmetçiklerimiz sınır ötesinde canla başla, canlarını ortaya koyarak vatan, millet için, değil mi?
Evet.
Savaşırken, mücadele ederken ruhunu, bütün karakterini, canını, her şeyini ortaya koyarken bir yandan da bunlar yurt içinde seçim alanlarında, mitinglerde her hafta üzerine koyarak böyle konfor alanı içerisinde konuşmaya devam ediyorlar. Cumhuriyet Savcılarımızın bu konuda acaba e, ifadeye çağırmaya ilişkin bir durumu, tutumu olabilir mi? Bir kez daha tekrarlıyoruz biz her hafta. Bunları söylemekten de yorulmuyoruz biz. Hiçbir zaman da yorulmayacağız. Böyle bir teslimiyetçilik olamaz. Yani seçim var diye ortalığa çıkarak bunları rahatlıkla konuşmamaları lazım. Seçim içerisinde bir ittifakın, ana muhalefet partisinin sonuç itibariyle bu seçimde ortak olarak hareket ettiği terörün uzantısı olan bir partinin temsilcisi bunları konuşuyor diye biz bunları görmezden gelmeyeceğiz. Gelmemeye devam edeceğiz. Ne kadar rahatlar ya.
Evet.
Ne kadar rahatlar. Yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti içerisinde çıkmış almış kürsüyü, sözde Kürdistan hakikat olduğunu söylüyor. Teröristan değil diyor. Yani söylüyoruz. <clears throat> Acaba burada mı yeri konuşması gereken yer? Haritada bir göstersin bakalım bu sözde Kürdistan neresiymiş. Biz de bir anlayalım, görelim, ona göre bir yorumlayalım. Herhalde hani sonuç itibariyle bizim bilmediğimiz Irak'ın kuzeyinde başka bir yerde böyle bir oluşum var da bizim mi haberimiz yok? Seçim kampanyaları niye o zaman burada yapıyorlar? Niye e, sözde Kürdistan dedikleri yerde yapmıyorlar? Onu da anlamak mümkün değil. Ama bu rahat ortam, bu konforlu ortam, bu istediği ağzına gelen her şeyi söyleyebileceği bir ortam çok rahatsız edici. Çok rahatsız edici.
Aşırı. Hepimiz rahatsız oluyoruz hocam.
Evet.
Ya nasıl böyle devam edecek ben bilmiyorum.
Ben seçim kampanyalarına ilişkin de alalım. Yani ne söylüyorlar? Vaatlerinde mesela yerel seçimlerde X ilçeyi, Y ili diyelim aldılar.
Evet.
Ee, <clears throat> ne yapacaklar o ilçeyle ilgili, ille ilgili?
Var, onunla ilgili de haberimiz var hocam.
Yani evet, zaten şimdi belediye meclis üyesi adayları anlamında, belediye başkan adayları anlamında yani bir çift talepleri var ya, bir takım talepleri var.
Getireceğiz. Bir planları var.
Oradaki yerel yönetim anlayışının kendi uhdesi içerisinde olması gerektiği, güvenliğin, yönetim anlayışının, yani sözde bir federatif bir bünyeden bahsediyorlar. Yani bölü, yani bölücülükle ilgili, değil mi? Vatanın Milletin bölünmez bütünlüğünü tehdit edici bir söylem bunlar. Net bir şekilde bir suç duyurusudur aynı zamanda bu. Değil mi? Hani bizim adımıza da buradan vatanımız, milletimiz adına e, bu söylemleri yapmaktan ne olursa olsun, ne kisve altında olursa olsun kabul edilemez. Bunu biz kabul etmiyoruz ve vazgeçmeyeceğiz. Yani şöyle diyorlar. Ya işte bilmem X partiyi yeri işte yerden yere vurmak adına bununla ilgili her programda söylemde bulunuyorsunuz. Yani X parti mi önemli senin için? Vatan, millet, devlet mi önemli? Bu devletin, vatanın bölünmez bütünlüğü mü önemli?
Aynen öyle.
Ya bir kendine gel. Şöyle bir kendi kendine bir tokat, tokat at ya. Ya senin için önemli olan ne? Ne? Neye, hangi hizmete, hangi anlayışa hizmet edilmesi senin için daha önemli? Bu söylemden bunu anlıyoruz. Şimdi bakıyoruz sosyal medyada bazen saldırı saldırıya uğruyoruz son zamanlarda bayağı, biliyorsun.
Çok enteresan, çok enteresan.
Özel anlamda yazılan mesajlar falan.
Görüyoruz, evet.
Ya <laughs> kusura bakmasınlar da korkması gerekenler biz değiliz. Biz değiliz yani.
Aynen öyle.
Çok net bir şekilde söylüyoruz.
O kadar da değil yani ya, değil mi hocam yani?
Yani o kadar da değil.
Yani.
Yani kalkıyorlar ya bunu hala bir kere bunun bir seçim malzemesi, bir seçim stratejisi yapılması çok abesle iş, iştigal bir durum yani.